Sonra bir ondan sonra maç var. Burada İngiltere'de FedEx Kupası.
Arkadaşlar şimdi bir açılsın.
Beraberlik gelecek orada. Oxford United AFC Wimbledon.
Cepek versiyon 2.
Başladı mı?
10'da başlayacak. 3 tane maç var.
Yanlışlıkla iki kere
Yine son maç.
10'da başlıyor.
yaptım.
Bir tane maçı varmış. Telefonla pek ilgisi yok. Bilmiyor. Bunları da zar zor bulmuşlar.
Ay yukarıda çıktı. Oha. Hıçkız nefes haber. Değişik.
Bir var sen de rahat edersin böyle.
Kaç tane bıçak var? Yok artık. Gerçekten bıçak deli arkadaşlar. Yani şaka maka değil. Çünkü Chucky öldüren biri olduğu için deli. Normal Chucky aslında normal bir oyuncak. Ama katil bir oyuncak. Ya insanlara kıymadan ağzını burnunu. Normal Chucky katili. Bu aslında normal Chucky katili.
Tamam,
Daha var da kilosunu
Katil.
tamam.
Chucky.
Dörtlü ganyan yaptım.
yattım mı?
Yine 5. ayakta yattım. 518 lira verdi dörtlü ganyan.
Chucky.
Son ayaktaki tekim de tutmadı.
Ha bu yüzü olmayan Chucky'den.
Bir tane tek vardı bu sefer. Yine 5. ayaktan yattım.
Hep tekten gidiyor.
Yani şeyden hani bu sefer 3 at vardı.
Şimdi sırayla bunlar gitsin.
Gelmedi yani. Teklerim oturuyor.
Bu arada aa, normal Chucky değil mi? Kardeşim bu senin bıçağın ya. Bu senin bıçağın. Al koluna tak abi. Mis gibi oldu yani. Atlarsın. Atlayarak o girebilir aslında. Çok kolayca bir şey. Çünkü Chucky çok uzun atlayabiliyor. Neden? Chucky güçlü ama kaybeden de biri.
Yok amına koyayım. Sen burada bizi bıçakla, sen adamın ağzı başı gider ağzına. Ağzını burnunu keserdi, onları koyar birinde. Adam bildiğiniz deli. Deli deli. Adama bulaşmayın. Adamı rahatsız etmeyin. Bunların hepsi sizin yüzünüzden. Adamı gidiyorsunuz rahatsız ediyorsunuz. Adam da sizin. Böyle. Bir dakika. Arkadaşlar siz kim olun? Siz bu olun. Chucky nerede? Chucky, Chucky. Chucky, Chucky nerede Chucky? Tamam Chucky. Kol. Sen daha kol kardeşim benim. Yarasın koçuma. <laughs> Bundan sonra o benim koçum, tamam. Kimse yenemez. Ağzını burnunu kırarım. Ama ağzını burnunu. Bu arada bunu küçültmem lazım.
Bu binada şimdi komple Türk Telekom var değil mi?
Aa, böyle oldu yürüyor.
Sadece onun işi burada.
Resim.
Hı.
Arslan, işte söyledim R'yle.
Arslan.
35-35. Herhangi birisi. Yok, büyük olur, küçük olur.
Bakın bu siz. Bu Among Us kırmızı sizsiniz.
Normalde modemin arkasına bırakıyorlar.
Evet.
Yani modemin arkasındaki geçerli oluyor.
Bu da uyuyan Chucky, tamam mı?
Aynen.
Sen kendini değiştirebilirsin, sonra değiştiriyor.
Değiştiririz onu. Olmadı yani şey
Bu da bizim uyuyan kardeşimiz Chucky. Mis gibi böyle uyuyor. Uyu kardeşim, oh, dur dur. Kaldır kardeşim, kafanı yastık getireyim. Bir dakika hemen geliyorum kardeş. Senin için vallahi öyle büyük yastık bulacağım ki
Bilgisi arkada mı taşıyor?
Ne?
geleceğim öyle.
Direkt dıştan çekiyor.
İstiyorsan
Chucky kardeşimize iyi davranın. Yoksa sizin ağzınız burnunuzdan bıçaklar.
Oo, yeter. Vallahi. Abi o kadar mı?
Suya başı.
Ya. Oh mis gibi rahat.
Fazla sürüsün.
Adam bununla vallahi. Gerçekten adam.
Diye uyarlar.
Ama sen şaka maka yine bir ekmekten fazla yemiş oluyorsun.
Bu yanıyor da.
Yastık boşa gitti. Sizin aklınıza sıçayım ben.
İçine baksana.
O zaman sıcak da yani.
Fred kardeşim, ben seni mi çağırdım ha?
Oy. Ama çok da iyi oluyor.
Ben Chucky kardeşimin havada kaldı.
Bayağı da olmuş mu?
Sen uzan, ben yapacağım. Sen rahatına bak kardeşim, ben hemen geliyorum sana yastık yapıp.
Sulu yemeği mi yaptı? Vallahi
Chucky'ye davranmayanların ağzı
Öyle
Yiyemeyiz. Aynen sulu yemek yemeyiz.
başı gider. Bundan sonra hiçbir yaşam olmaz. Bir kere bile özgürleşemez yani. Chucky o kadar büyük deli. Ama yani onu tatlı bulanlar varsa
Bu böyle teşkilat mı?
Böyle oldu mu sana ses veriyor.
valla tatlı değil o yani, ama ona iyi
Y canlı mı yapıyorsun?
Aynen canlı iptal yap.
davranın. Ölümsüz biri varsa gitsin abi.
Bak bu Millwall Norwich'e de maç sonu 0 demiştim. Sonra bir baktım 9'daymış. 2 dakika sonra başladı.
Yok yok. Ben onu dedim ben.
Öyle yaptım ama bu da çok geliyor.
What the? Nerede? Dur dur. Patron. Chucky kardeşim. Büyük bir yastık getirdim. Rahatın keyfindedir inşallah kardeşim. Bundan sonra sana iyi davranmayan ağzını burnunu kıracağım biliyorum. Çünkü çok sinirlisin. Uyuyor şu an. Siz geliyorsunuz. Durun. <laughs> Yanlışlıkla sildim. Siz diyorsunuz ki bu arada CSGO'da şöyle bastığınız yapmak istiyorum.
Bu Hulu'da şeyler de var değil mi?
Uyuyan.
Film
Ama o gelmeyecek değil
Bakın diyorsunuz uyan öküz, saat 5 gecenin uyudun.
çünkü Google'da YouTube'da böyle istediğim filmleri çıkartamıyorum.
Yani demek istediğim hadi kalk ya Chucky öküzü.
mi? Ya internet olsa Google'dan izlerim.
Saat 5 oldu, sen hala 5'e kadar uyudun. Diyorsunuz ve Chucky size hemen bakıyor. Ve kalkıyor. Havadan size bir bakış atıyor. Üstünüze gidip bıçağı sokuyor. Ve Chucky diyor ki ve Chucky size diyor ki rahat bırak beni, uyandıran dan biri sınırsızsın ve öğren diyor. Ve siz 10 saat sonra böyle çeviriyor. Ve böyle olup hemen, aslında böyle olup değil de hemen yatağına atlıyor. Çünkü çok uykulu. Şamarcıya gidip şamarcı dönüyor. Slenderman onun ağzını acıdı şakası yaptı, ağzı yandı. Bir de uykulu çıktı, uyutucu çıktı, uyudu. Ama hala uykusu var. 10.000 saattir uyuyor. Be. Linkten versem mi vermesem mi, çakallığına mı girse hiç bilemedim. Sonra siz de böyle alıp böyle pırt diye düşüyor. Create items. Şu.
Allah şükür.
Sağlıklı sana öyle. Vallahi iyi geldi ya çorba.
Yumurta zaman daha iyi geldi de.
Aynen.
Ben
Ben valla ne zamandır yumurta kırıp yemiyorum. Hep patates yapıyorum.
yumurta kırmıyorum. Hadi kırsam bile ben tereyağlı hiç yumurta öyle şey yemiyorum öyle tereyağlı. Normal ya. Allah şükürler olsun.
Evet ki böyle. Among Us Red Joppy. Bunu kaldırıp onu koyacağım.
What the? Dur bunu sil, bunu sil, bunu sil. Copi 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 sil bunu. Bu ne biçim adamın dalağını koparmışlar. Adamın dalağı gitmişler. Bu ne oğlum, bu adam yapmış ya. Aa, ben yanlış yapmışım, neyse. Neyse. Ben baba.